Kına yakılıyor. Ne koydular?
Bir elime çeyrek altın, bir elime de 1 lira koydu.
1 lira mı?
Evet, anlamı farklı onun. Evinde hani bereket hiç eksik olmasın
Heh.
1 lirayla.
diye. Hı hı. Yani hani o parayı hep yanında taşı, hani evinde hiç bereket eksik olmasın.
Yalnız Çağla böyle 1 lirayla.
Abi 1 lirayla.
Ya Tanrım.
Niyet farklı.
Niyet işte şey adet.
Evet, aynen.
Hani böyle başından aşağı pirinçler atarlar, bozuk paralar, hani işte bolluğun, bereketin olsun diye.
Ben de vardı. Evet. Bir lira da ne ya, bir 200'lük sokuştursaydınız kaynanalar.
Çağla'cığım ama
Kendinize gelin.
<laughs> Bu çok sen sıkıştıracaksın inşallah.
göreceğiz o performansı.
Gelinim olsun da bakalım oğlumu nasıl vereceğim.
Değil mi kız alırken?
Bekliyorum.
Şey bir tarafa da çeyrek koymuş kayınvalide daha ne yapsın?
Bir tane daha çeyrek koysun.
Yani daha ne yapsın?
Bir tane daha.
200 dedim hadi çeyreği boş verdim.
Aman dua edin böyle bir gelinimiz yok diye.
Vallahi.
Yok ben kayınvalidemden istemedim canım.
Masraflı gelin. Artık kına da yakılmış. Testi kırıldı mı?
Kırıldı.
Ah canım benim.
Ay en zor anlar, gerçekten en zor anlar.
Ay.
Ay kim o?
Gerçekten bu an çok zor ya.
Annem.
Ha, diğeri
Yenge.
Çok zor.
yengen. Ay canım ağlıyorlar.
Ağlayacak.
Yengen dediğiniz abiniz mi var? Abiniz, ha abinizin eşi.
Abim.
Bir garip olan kınalar da bendim herhalde. Ben anneme ağlayamadım. Annem ağladı, ben güldüm. Benim eniştem ağlayarak geldi, ben öyle ağladım.
Şaşırmadım dedi.
Enişten niye ağladı hayatım?
Beni vermek istemiyordu.
Enişten.
Evet. Ben 6 yaşındayken geldi ailemiz, o yüzden <laughs> abim gibi.
Ay canım benim ya.
Bir değişik bendim kınalarda.
Nikah videom da var.
Sana bayılıyorum Çağla ya. Ya vallahi.
Ben de size.
Ay. Şimdi Fatma ve Gökhan'ın düğünündeyiz.
Evet.
Yine askılı tercih etmişsin.
Evet.
Nisan ayıydı.
Yok.
Neydi?
Ekim.
Ekim.
Ekim mi?
24 Ekim.
Hayatım üşütmedin mi?
Sakin olun kızlar.
Soğuk değil miydi o mevsimde?
Ben de sizin gibi bir insanım.
Soğuktu ama salondaydı zaten.
Değil mi? İçerideydi, kapalı mekandı.
İçerideydi. O yüzden de çok üşümedim. O oynamayla zaten insan sıcaklıyor.
Hı hı. Kaç kişilikti?
Tam olarak bilmiyorum ama 500 kişiden fazlaydı.
Evet.
Kalabalıktı.
Bu sözün olduğu yer değil mi?
Nerede burası?
Yok, burası Bağcılar'da.
Ha, ona benzettim ben ama.
Ben bu düğün salonuna gittim. Arkadaşımın düğünü oldu. Çok güzel. Salonun kendisini çok beğendim. Tam benim tarzım.
Ne kadar tuttunuz Fatma Hanım?
13.000 lira.
Gelinliğiniz peki size mi ait, kiralık mı?
İyiymiş.
Kiralık.
Ne kadara aldın?
7500 gelinlikle kınalık.
Kiraladım.
7500 TL'ye kiraladınız.
Hı hı. Gelinlik kınalık 1000 Allah. Yani kiralık.
Tacınız size kaldı ama değil mi ama olarak?
Sizce iyi mi? Fiyatı iyi mi kızlar?
İyi bence.
Evet, tacım onlara ait değil. Tacımı kendim aldım.
Duruyor mu taç?
Duruyor orada cam vitrinin içinde.
Değil mi? Hatıra olsun. Evet, buradaki değil mi?
Hı hı.